Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde bulunan malzemelerle çörek tarifi vereceğim. Yarım su bardağından bir parmak fazla süt ilave ettim. Toz şeker miktarlarını açıklama kısmında ifade edeceğim. Kuru maya, tuz ve mayamızı çözeltelim. Bu işlemi yaptıktan sonra unu yavaş yavaş vererek hamurumuzu oluşturmaya başlayalım. Hafta sonu kahvaltılarınıza da çok yakışacaktır. Örneğin bir misafiriniz geldiği zaman pratik, hemen bir saat içinde yapabileceğiniz bir çörek tarifi. Mutlaka deneyin. Evde bulunan malzemelerle yaptım. Ve buraya kadar izleyen takipçilerimden en azından bir emoji bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Evet, hamurumuz ne çok sert ne çok yumuşak. Hamurumuzu bir örtü yardımıyla yaklaşık yarım saat bir saat kadar bekleteceğim. Tezgahımızı hafif unlayarak hamurumuzu elimizle açtık. Bir bohça yapar gibi içerisine peynir ekleyeceğim. Evinizde bulunan herhangi bir peyniri ekleyebilirsiniz. İçerisine biraz maydanoz karıştırıp hemen iç kısmına koydum ve bir bohça yapacağım. Bu şekilde büzdüm, bir bohça şeklinde yaptım. Yaptığım tarife kete de diyebilirsiniz. Hemen ters çevirip merdane yardımıyla açalım. Çok fazla bastırmayalım ki patlamasın. Ne kadar çok inceltirsek o kadar iyidir. Böyle yaparak içerisindeki peynirleri de eşit bir şekilde dağıtmış oluyoruz. Bezeyi açabildiğim kadar açtım ve çöreğimin boyutunda bir borcamıma ekledim. Bir tane yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra çöreğimizin üzerine sürüyoruz. Bu arada fırınım şu an ısınıyor. yüz elli derecede açtım. Hemen çatalla iz veriyorum. Evinizde susam ya da çörek otunuz varsa üzerine ilave edelim. Evlerinizde mutlaka deneyin. Çok pratik bir tarif. Bu şekilde çizdikten sonra susamımızı ve çörek otumuzu ilave edeceğim.
Fırında da yirmi beş otuz dakika içinde pişecektir. Evet, fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Yumuşacık, buram buram peynir kokusu geliyor. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.